Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Evet, videoda ne mi yapacağız? Benden uzun zamandır çok istediğiniz bir video çekiyorum gençler. Dediniz ki bana, abi elindeki bütün elmasları bankaya at ve bankada o elmasların kalsın, sıfırdan elmas kasmaya başla. Ve bu serimizi başlatmaya karar verdim. Ve videomuz 3, 2, 1 başlıyor. Evet arkadaşlar, öncelikle yapmamız gereken bir şeyi sizlere söylemek istiyorum. Tabii ki de bu elmasları kasabilmemiz için benim en çok sevdiğim özelliklerden, en çok sevdiğim taktiklerden bir tanesi ise tabii ki de hardcore moda geçmek. Hardcore modsuz serisini de çek diyorsan abi yorumlarda yazacaksın kardeşim benim. Yorumlarda yazın. Bunun da hardcore modsuz serisini çekelim. Onun dışında ikinci bir video, abi hardcore moda nasıl geçebilirim diyorsan bunun da serisinin gelmesini istiyorsan lütfen yorumlarda belirt. Ama bu elmas serimizin yapabilmemiz, geçebilmemiz için hardcore modda olmamız gerekiyor ve ben o şekilde kasacağım. Böyle daha kolay olabileceğini düşünüyorum ve hızlı bir şekilde başlıyoruz. Şimdi yapmamız gereken şeylerden bir tanesi tabii ki de bankamıza varımızı, yoğumuzu, her şeyimizi dökmek. 300 nokta nokta koyuyoruz herhalde. 883 B diyoruz. Okeyliyoruz. Olmadı. Şunu B <laughs> diyoruz. M mi diyoruz? Ne yapıyoruz? 373 B'yi bir atalım bence. Bir dakika, yapmıyor. 373 B. Bas. Abi atmıyor. Neden? 372 B yapalım. 372 B mi atabilir misin kardeşim? Bu ne ya? Bu nasıl bir para birimi? Niye atamıyorum ben? Ha, withdraw demişiz abi. Deposit diyecektik. Vay Allah'ım ya Rabbim. İyice kafa gitti. 373 milyarımızı depomuza, dur kendi depomuza yolluyoruz değil mi? Aynen, Sharrdy bir. Valla başkasına yollarız. Başkalarının da davetleri var çünkü. 883 My Bank'ta, My Bank'imde, yani benim bankamda 373 milyarımız var. Üstüne de 883 milyonumuzu yolluyoruz ve artık tamamen sıfıra sıfırız. Evet. Şu an fakir bir Sharrdy'ye bakıyorsun dostum benim. Ve videomuz delicesine devam ediyor. Evet, o elmasları kasabilmemiz için yapman gereken şeylerden bir tanesi tabii ki de hardcore moda gelmek. Hardcore modda ben şu an Doodle World'dayım. Yani son haritadayım. Sen hangi haritada olursan ol fark etmez. Ona göre fiyatını ayarlayacaksın, tamam mı? Ama neden hardcore modu seçtin dersen, seçmemizin en önemli sebeplerinden biri. Çünkü hardcore moddaki kazandığımız petler, aldığımız petleri satmak çok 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 daha kolay oluyor. Şimdi ben buraya geldim. Doodle World'e geldim. Doodle World'e geldiğim zaman sen bunların hepsini aç. Basic, Rare, Epic'i hepsini aç çünkü elmas kasmak istiyorsun sen. Ben sana hızlı bir şekilde videoda daha hızlı bir şekilde gösterebilmem için bunların hepsini açmayacağım. Kapatacağım. Legendary, Mythical falan açık olacak. Bunların da Epic'lerin, Golden'ların, Rainbow'ların ve Shiny'lerin açık olmasını istiyorum Epic'lerin. Ve bunları yaptıktan sonra basıyorum. Bu şekilde dolduruyorum. Tabii benim inventörüm şu an full. Çünkü ben videoya başlamadan önce tabii ki de bunlardan kastım. Şimdi nereye mi gidiyoruz? Plaza'ya gidiyoruz ve elmas kasmaya başlıyoruz dostum.
Evet, şu an plazaya gelmiş bulunmaktayım ama tabii ki de paramız olmadığı için büyük ihtimal bizi daha fakir bir yere attığını düşünüyorum. Ama tabii insanların güzel şeyleri var, güçleri var. Şimdi daha düşük elmasları olan, sahip olan, daha az elmasa sahip olan insanlarla aynı yerde olmak bence çok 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 en güzeli. Çünkü onlar daha çok böyle dandik petlere ihtiyaçlarının olabileceğini düşünüyorum. Şimdi burada yapmamız gereken şeylerden bir tanesi tabii ki de bu çıkarttığımız petleri koymak. Şimdi hardcore petleri çok çok daha kolay bir şekilde satabiliriz. Şimdi bunlar unicornmuş. Şuraya unicornları bir yazalım. Unicorn'u yazdık. Şimdi buradan hemen abi bunları kaça satacağız? Hepsini orantılı bir şekilde satmamız gerekiyor. Bu benim çıkarttıklarım en dandiklerinden. En dandiklerini koyuyorum 10 milyona. Bak çok ama çok ucuza koymam lazım. Şimdi bunları belki 50 M'ye de koysam gidebilirdi ama video amacıyla hızlı bir şekilde satmak istiyorsam bunları çok seri bir şekilde çok ama çok ucuza koymam gerekiyor. Bakalım ne kadar şey yapacağız. Ve bu arada bakarsan 999 milyar elmas kazanmışım. Sadece stand üzerinde 1 trilyona çok ama çok kalmış ve bu videoda büyük ihtimal 1 trilyona tabii ki de geçeceğiz dostum. Burada milyarlar kazanacağız. Bakalım bu video içerisinde ne kadar kazanacağız. Satmaya başlayınca ben hemen başlayacağım, göstereceğim sizlere gençler. Ve videomuz devam ediyor. Evet arkadaşlar, yani fakir plaza çok çok daha iyi olur diye düşünmüştüm ama maalesef fakir plaza hiçbir işe yaramadı. Şu an zengin plazaya geldik. Bakalım zengin plazada neler varmış. Abi huge safari cat'ler 100B'ye kadar düşmüş. Abi çok düşmüş ya. Çok düşmüş. İyi ki satmışız bunu. Doodle Cat'e bakar mısın? Rainbow'u 400B diyor. Kanka sen ne yaptın? Bunu neden alınır ki? Bu Rainbow'la normalin arasındaki farkı bana söyler misiniz? Oy, 33 kuartilyon. 40 BN kanka. 40 BN. Burası da bayağı kazıkçı olmuş ya. Yalnız buradaki plazalar inanılmaz dolu. Yani burada istediğimiz petleri satabilir miyiz bilmiyorum ama deneyeceğiz. Deneyeceğiz bakalım. Bu sefer bunları koyacağım. Bunlar çok çok daha eski petler. Eski petlerin daha kolay bir şekilde satılabileceğini düşünüyorum. Belki 50 M'ye satabiliriz. Bakalım şimdi bunları deneyeceğiz. Arkasından da şöyle birkaç tane farklı koyalım. Şunları da 15'er B'ye M'ye koyalım. B'ye alışmışız artık ya. Milyon satacağız, milyon. 3 tane yer var diyor. Hemen o zaman 2 tane koyalım. Şundan 1 2. Hatta aynen 1 2 yapalım şundan. Şundan da 15 milyon yapalım. Tak yollayalım. Bence olabildiğince ucuza koydum. Artık satmamız gerekiyor. Para kazanmamız gerekiyor. Fakirlikten ölüyoruz. Evet, burada satmaya başladık. Çünkü normal yere geçtim. Normal yerde daha yani buna ihtiyacı olan, bu petlere ihtiyacı olan daha fazla insan var. Onun için burada satmak çok çok daha kolay olacak. Şu an 232 milyon kazandık bile. Şu an trade almayacağım abi. Abi adamların en az zaten pro server'a girebilmek için 10 tane, en az 10 tane huge pet'in olması gerekiyor. Zaten 10 tane huge pet'i olan adam buna ihtiyacı olmuyor bile. Yani istersen bunu bir elmasa koy, satamıyorsun. Onun için ben de ne yaptım? Fakir yere geldim. Hemen tak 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 da satıyorum. 432 milyon.
Yaptık bile gerçekten. Abi fiyatlarım çok ucuz. Baştan söyleyeyim. İnanılmaz ucuz fiyatları koyuyorum abi bunlara. Şimdi bunları ucuza koyacaksın ki daha rahat bir şekilde satılabilsin diye. Öbür türlü sen bir tık daha fazlasını koy, uzun süre bekle. Ben beklemek istemediğim için tak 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 satmaya çalışıyorum. Bakalım ne kadar kar edeceğiz. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Evet, satışlar tam iyi gidiyordu ki hemen oyundan attı tabii ki de bizi. Şimdi 5 milyarımız var. 5.1 milyar elmasımız var. Bunlardan sadece 2 tanesini ya abonelerim denk geldi, onlara Knife Cat'lerden verdim. 500 M'den yani 1 B'yi saymazsak 4.1 milyar kasmış olduk. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi hemen hızlı bir şekilde devam edelim diyeceğim ama ön sıralardan almak istiyorum. Çünkü ön sıralardan almaya dikkat edin. Ön sıralardan alırsanız daha hızlı bir şekilde satabilirsiniz. Bakalım burada satışlara başlayabileceğiz mi? Evet, bulduk bir tane. Hemen ön sırayı tak kaptık bile. Hemen buradan hızlı bir şekilde HC petlerimize geliyoruz. Ucuza tak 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 satacağım. Şimdi bunlar tahmini kaça gidiyormuş, hemen hızlı bir şekilde bakalım. Yaklaşık bunlar 400 M'ye gidiyormuş. Biz bunları bence hızlı bir şekilde satabilmemiz için 8, 10, 12 tanesini şöyle hemen 159 M'den verelim gitsin. Verelim gitsin. Bence çok ucuz. Bence çok ucuz. Bakalım alacak çıkacak mı? Devam <laughs> abi, inanılmaz. Ya bir öncekinde inanılmaz güzel gidiyorduk. Alıcıları bulmuştuk. Mesela şu an benim keşfedilmem en azından bir 10 dakika sürebiliyor. Ama bunun keşfedilmesi bir 10 dakika rahat sürebiliyor. Ondan sonra baktın, aa bu inanılmaz, bu şart inanılmaz ucuza satıyor diyorsun. Ve bu arada dikkat edersiniz ki 1 trilyon diamond kazandı diyor Shard. Aha bulduk. Tamam bulduk. Tamam. İyi dolarımızı bulduk abi. Evet, ucuza sattığımızı gördüler. Geldiler abi. Tamamdır işte, kasıyoruz işte, tamamdır. Buradan bütün petlerimizi artık ucuza vereceğiz. Şimdi neden? Hızlı bir şekilde kasabilmemiz için. Şunları hemen hızlı bir şekilde, bunları bir 99 M'e gider ya. Gider. Gider, alsınlar abi. Alsınlar. Biz beleşe veriyoruz. Şuradan hemen. Şuradan abi alın. Alın gençler. Toplayın, topla topla topla. 159M. Mi free 100M gems diyor. Kanka daha ne yapayım? Daha ne yapayım? 400 milyona gidiyor. Ben koymuşum 159M'e. İnanılmaz bir şekilde kasıyoruz. Ben de çok çok seri. Çok seri. İşte gideceksin abi. Hardcore pet'tekiler inanılmaz kolay satılır ya. İnanılmaz kolay. Yani oradaki kasmasıyla burada kasması neredeyse aynı. Bir tık daha zor. Tamam, bir tık daha zor ya. Ama şu an abi 1 trilyonu geçtik. 1 trilyonu geçtik. Mükemmel ilerliyoruz. Alın alın gençler. Bundan daha ucuzu yok memlekette. Ondan sonra buradaki insanlar almayı bıraktıktan sonra tekrardan server'ı değiştireceğim. Çünkü buradaki insanlar çıkmıyorlar. Artık doymuş oluyorlar bu fiyata ya da paraları bitmiş oluyor. Ondan sonra hemen server değiştiriyorsun. Tak yeniden satmaya başlıyorsun. Ben video fazla uzamasın diye yüksek petleri satıyorum tabii ki de. Sen ne yapacaksın? Düşük petleri tak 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 koya koya. Ya benim için 6 milyar bir şey değil ama senin için 6 milyar çok büyük bir şey ifade ediyor. Çünkü ben bunu neredeyse yarım saatte falan kastım. Sen daha bir günde mesela 1B kassan belki senin için okey. Bilemeyeceğim. Bilemeyeceğim. Şimdi bak, büyük ihtimal bunların artık alması bir durdu. Bir durdu gibi geldi. Bakalım bunların üstüne bir şeyler daha ekleyelim. Şöyle hardcore petlerden Şunları da biraz ucuza koymak istiyorum ki hızlı bir şekilde satalım abi. Bundan daha ucuzları yok. Yok abi yok. Gel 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 gel. Bakalım nereye kadar kasacağız? Bir yarım saat daha ben kasıp geliyorum. Evet, gördüğün gibi beer'lar hala delicesine satmaya devam ediyor abi. Herkes yine almaya devam ediyor çünkü gerçekten de çok ucuz abi. Bak tak ne yazmış? Şurada geçmişiz. 159 M. 159 M'e alıp alıp duruyorlar abi. Alın gençler. Evet, tabii ki de yani iyi dolarım gelmişten Cica Chat geldi kardeşime, ona 69 milyondan da parti doglarımızı da satıyoruz. Elinizde parti doglar da çok fazlaysa bunları da bu şekilde böyle satabilirsiniz. Ekskluzivleri fazla elinize tutmanızı tavsiye etmem. Çok ama çok düşüyor fiyatları. Onun için ben tabii çok yani düşüğe koydum. Bunlar 200 M'ye gidiyor ama sen kolay bir şekilde satmak istiyorsan 125'e 150'ye rahat bir şekilde koyabilirsin. Şu an 7,5 milyarımız oldu bile. 10 milyarı kaç dakikada tamamlayacağız? Bir saat olmadı bile. <laughs> İnanılmaz hızlı ilerliyor. Bakalım. Alın gençler, alın, topla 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 topla. Abi daha ekleme yapabiliyoruz mu? <laughs> Bir tane daha kalmış. Bir tanesini de koyalım, dur. Bunu da koyalım. Alın. Alın gençler, toparlayın diyeceğim. Maşallah bitti bitti. Toparladılar, yalan ettiler bile. Şu arkadaşlarımızı biraz daha besleyelim. Dur. Şimdi modumuza geri dönelim. Tamam, gençlerimizi beslediğimize göre hardcore petlerden devam edeceğiz demiştik. Hardcore petlerden hızlı bir şekilde devam edelim. Bence bunlar evet çok düşük. Yani 150M nasıldır buna bir fiyatı bilmiyorum ama bence olabildiğince düşük gibi geldi bana. Bana düşük gibi geldi. Yani burada amacımız kasmak zaten ama bu düşüğü bile almıyorlar. Aldılar. İlginç. İlginç. Almaya devam ettiler bile. Şunları da, bunları kaça koyuyorduk biz? 400'dü ama Rainbow'u. Rainbow'u 400'dü. Bunlar da herhalde tahminimce 15, 20 milyona gider herhalde ya. 20 milyona gider diye tahmin ediyorum. Hemen hızlı bir şekilde bakalım bunların da normali 30 milyonmuş zaten. Ama 20 milyarı rahat, 20 milyonu da rahat, daha rahat bir şekilde satabiliyoruz. Acaba bunları Rainbow'a çevirmeden satmak daha mı mantıklı? Evet, bence daha mantıklı. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bunlar şu anki tarihle itibaren. Bak ondan sonra diyorsunuz abi onlara fiyatı satılmıyor. Kanka ben onu 2 ay önce yapmışım o videoyu. Delirtme lan beni. 2 ay önce yapmışım. Şimdi sen bu tarihte, bu zamanlarda, bu yakın zamanlarda bunu 20 milyona satıyorsan satarsın kanka. Çok amacı çok ucuz. Sat. Bak tak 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 gidiyor. 20 milyon 8 milyarımız oldu bile ve ben bunları tamamını satmaya devam edeceğim. Evet, şu an gördüğün gibi 11 milyarımız var. Yeni bir tane Trading Plaza'ya geldim. Çünkü oradakiler artık doydular. Bir şeyleri satmamdan <laughs> gerçekten de doydular. Elimizde de artık şunları bir satamadık. Bunlar herhalde çok eski. Bunlar yani 10 milyon, 10 milyona kadar koydum, satılmadı. Herhalde bunları 2-3 milyona falan satmak gerekiyor. Bunlarla uğraşamayacağım ama sen bu şekilde uğraşabilirsin. Çünkü Dediğim gibi bu 1 milyar 2 milyar senin için güzel rakamlar ifade edebilir ama benim için videoda hızlı olabilmesi için bunlarla çok fazla uğraşmam gerekiyor. Yaklaşık 1 saat olmadan 11 milyar kazanmış olduk ve şöyle de göstermek istiyorum abi. Standa da göstermek istiyorum. Bankamızdaki paramıza da en son bakacağız. 1 nokta şöyle geçeyim bir dakika. Şöyle geçeyim. 1.01 trilyonluk artık bir kazancımız var. Hemen bankamıza da gidelim. Bankamıza da bakalım ne kadar paramız var. Bankamızı açıyoruz. 373.88 milyarımız var. Evet. Evet. Sadece 1 saatte 11 milyar kazanmış olduk gençler. Hemen arka planda da şunları koymak istiyorum abi. Şunları koymak istiyorum. Burada var mı tanıdık? Burada tanıdık yok gibi. Abi giremiyorum. Bak yine server çöktü. Yine server çöktü. Giremiyoruz abi ona. Neden giremiyoruz ben de bilmiyorum. Abi bunlara giremiyoruz gerçekten de. Ben hemen yeni bir tane server bulayım. Ondan sonra şunları satmaya başlayacağım. Safari Cat'lerim gerçekten de çok fazla. Sizler sağ olun. Gerçekten de çok fazla attınız, desteklediniz. Çok ama çok teşekkür ederim. Bakalım bunları da koyacağız. Bunları da satmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar satabileceğiz. Ben çok merak ediyorum. Bence 20 milyarı net bir şekilde göreceğiz. Ve videomuz devam ediyor. Evet, yeni bir server'a geldik. Yeni bir server'a geldik abi. Topla topla topla. Hemen şunları koyalım. Safari Cat'lerimizi. 1, 2, 3, 4, 5. Bunların değerleri yaklaşık 200 M'ye kadar gidiyor diye tahmin ediyorum. Adam Shiny'sini 500'e koymuş. Hemen ben Guido'ları bir delirteyim. 99 milyona koyalım. Bakalım onlar satın alırken ben de sizlerden gelen giftleri okumak istiyorum. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Daha başlamadan çok teşekkür ederim. Bak bak. Abi diyorlar neden 100 milyon istiyorsun en az? Bak kanki bak görüyor musun? Herkes böyle 12K 10K atıyor kanka bak. Yani sen 100 M atıp kendini en azından ismini okutturmak istiyorsun kankam, ondan dolayı. Mecburum yani. Abi ismimi okur musun? Bak Adem Emir kankam. Bak okudum. Teşekkür ederim kankam 100 milyonun için. Alimo 11 10, 11 22 kankam çok ama çok teşekkür ederim. Abone like demiş hesaplarım kanka, bu adamı hatırlıyorum artık ya. Eyüp GZN kanka seni de hatırlıyorum. Delirttiniz lan beni demiş Yiğidon benim. 10K abone olmamıza, 10.000 abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Destekleriniz için herkese inanılmaz şekilde teşekkür ederim. Swansea kankam 100 M yollamış, teşekkür ederim. Benden hediye kral demiş. Johnson Kriket yollamış. Sercan Turan. Uvu unutmuyoruz. Efe oyuncu abi ismi okur musun? Kaç defa okuyacağım kanki seninkini. Teşekkür ederim. Mortis abi hediyem olsun 100 M yollamış. Abi videoda al demiş. Kankam bunu alıyorum ama bunları atmayın. Shiny Safari Cat yollamış. Shiny'den yollamış. Bir de 45 milyon da yanında yollamış. Bir de benim resmimi çalmış. Bu önceki videoda da arkadaşımız okumuştu. Teşekkür ederim. Mert 01 Kabuk 100 M teşekkür ederim. God Messi. Lan Zü diyeceksin. Zü. 100 M. 3 <laughs> tane J Lololo.
3 tane atacağım demiş. Teşekkür ederim. Efe 100 M 100 M 100 M. Ne abi 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu. Teşekkür ederim Efe Bay Kedi. Teşekkür ederim kankam benim bu güzel desteğin için. 50B abi aboneyim demiş. 50B hemen attım kanka. Bankana bak, bankana attım. Efe 100 M bir daha yollamış. Efe bir daha 100 M yollamış. Ceylolo. Kanka bunları istemiyorum kankam. Teşekkür ederim yine de. Efe ne yaptın kanki? Efe ne yaptın? Efe Allah'tan 100 M en azı dedik yani 1B en azı desek komplesini dolduracak. Abi videoda al demiş please. <laughs> Abi bir tanesi de yazmış. Abi videoda almayacaksan geri yolla. <laughs> Samuel Kuye ne bu? Ekuye. Teşekkür ederim kankam 200 M'nin için. Coach Cat. Teşekkür ederim. Party pickleri yollamış. Soul. Kankam teşekkür ederim. Deniz Semih. Hazard. Onur Komutan seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim. Orka yollamış. Çok sevdiğim exclusive petlerden bir tanesidir kendisi. Umut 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 Umut. Kanka Safari Cat yollamış. Teşekkür ederim. Abi adımı okur musun? Okudum kankam. Deno. Deno. Den Deno. Yüzme yollamış. TPS Sokak Void Bal. Bu ne kanka? Bu nasıl bir isim ya? Abi ismimi okur musun? Jack ne? Jack ne herhalde? Viens DC 33 kankam. Please 45B hemen yolladım kankam. Teşekkür ederim. Abi nasıl ben çak mıyım? Çak ne? Ne çıktın kankam videoda <laughs> anlamadım. Elon Dark kankam teşekkür ederim, hatırladım seni de. Kral Leon Leon yüzmeyi yollamış. Silah Roblox teşekkür ederim. Nightman teşekkür ederim. 10B abi. Ben de adam 10B verdi zannettim. 3 el 3 el rak atar mısın demiş. Kankam trade yapmıyorum. Trade yapmıyorum. Teşekkür ederim. Kral Kobrat teşekkür ederim. Strong Baldi abi benimkini çakmasını yapmış ya. İkinci peti beni delirttiniz lan beni demiş. Abi aboneyim Mustafa Can. Teşekkür ederim kankam benim. Yusuf Usta 200M. Abi adam Rainbow Safari Cat yollamış. Abi videoyu almazsa geri ver. Ah al bak. Al. Aldım videoya. Al geri yolladım bir de üstüne. Lan var ya delirttiniz beni. Ayotar. Ayotar ne abi? Teşekkür ederim kankam. Delirttiniz lan beni demiş. 60 11 24 GG kankam teşekkür ederim. İsmini okudum kankam benim. Maşallah yollamış da yollamış. Abone like. Roblox son geldi. Kankam seni de hatırladım. Bu nasıl bir isim demiştim. Emircan. Kankam teşekkür ederim. Beller. Abi videoda ismimi oku seviliyorsun demiş. Army Shadow YouTuber demiş. Kankam teşekkür ederim. Sogrul Atasoy. Teşekkür ederim kankam. Maşallah yollamış da yollamış. Bir tane bile bir şey yazmamış. Teşekkür ederim. Some Avenger. Kankam teşekkür ederim. Oy Knife Cat'lere bak bayılıyorum. Sharrdy adamın dibidir gerisi yalandır demiş. Teşekkür ederim. Marathon Lee kankam afiyet olsun. Bal şeker olsun. Mam mam demiş. Alican 24 622 teşekkür ederim kankam. Darkman abi hediyem demiş. Bir dakika kankam. İşte en sevdiğim ama en sevdiğim petlerden bir tanesi. Şu zamana kadar en çok sevdiğim petlerden bir tanesi değil. En çok sevdiğim pet bu. Doodle Hydra Secret Pet'i. Abi buyur demiş. Çok ama çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun Türkiye. Bersan King kankam teşekkür ederim. Üstüne de Doodle iki tane secret petleri yollamış. Bu arkadaşımız bana istek atıp atıp duruyor. Delirtti lan beni.
YouTuber abi videoda aldım. Shine aldım kankam YouTuber. Deli etmenin anı yazmış. Ankara Messi. Ya bırak bırak bu işleri rüzü diyeceksin. Efe Agap. Teşekkür ederim kankam, şaka yapıyorum. Şimdi Rip Mert Kral demiş. Teşekkür ederim. Selim Baba teşekkür ederim. Abi video alır mısın? Aldım kankam. Pati 31 abi videoda al demiş. Aldım. Eyüp GZN kankam yollamış yollamış. Dark yollamış. Dog Poop yollamış. Teşekkür ederim kankam. Dog Poop al abim demiş. 100 M herhalde vermem istemiyor kanka, ben seni hatırlıyorum çünkü. 500 M yollamış, üstüne 1 B yollamış. Seviliyorsun demiş Dog Poop. Kankam çok ama çok teşekkür ederim. iTunes oyunda abi abone like teşekkür ederim. Dog Poop'a ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Şimdi Neymar teşekkür ederim. Aytunç oyunda demiştik. Neymar teşekkür ederim. Maşallah Aytunç oyunda eklemiş de eklemiş yollamıştı kankam. Çok ama çok teşekkür ederim. Johnson Aytunç Junior 9. Kral demiş. Naruto Uzumaki. Kankam teşekkür ederim. Pong 100M 31K falan filan Anarchy God Hand video aldım. Şu arkadaşlarımızı okumayalım. Hadi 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 okuyayım bu seferlik. Ghost Striker Mustafa. Teşekkür ederim hepinize. Çok ama çok teşekkür ederim. Yerimiz yokmuş. Olsun. Bizim şeylerimize ne oldu? Abi 99M'yi nasıl almazsınız ya? 99M'yi alınmaz mı bunlar? Bunlar alınmaz mı? Evet. 1 saat olmadan 11 milyar kastık. Hatta 45 dakikada diyebiliriz. Çok hızlı bir şekilde kasmış olduk. Gerçekten de çok güzel bir seri oldu. Sen de elmas kasmak istiyorsan bu şekilde hardcore petlerini, hardcore pet kasarak onunla birlikte daha kolay bir şekilde elmas kasabilirsin. Ben tabii hızlandırmak için çok pahalı petleri biraz daha ucuza sattım. En azından sizlere bunu gösterebilmek için. Çünkü normal petleri bu şekilde koysaydım bu kadar hızlı bir şekilde satılmayacaktı. Bu kadar hızlı bir şekilde satılmasının sebebi hardcore pet olması. Sen de daha çok elmas kasmak istiyorsan öncelikle hardcore pet'e girmek, hardcore moda girmen gerekiyor. Hardcore moda nasıl girildiğini bilmiyorsan, nasıl hızlı girilir onu öğretmemi istiyorsan lütfen yorumlarda altta belirt. Sizleri seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.